Dolayısıyla borçlu bir sektördük. E şimdi birçok arkadaşımız kredi de kullanamıyor. Borcu çok olduğu için. E, bilmiyorum, hayat normale döndüğünde de e, bu sıkıntıların giderilmesi uzun zaman alacak ki ayakta kalabilirse sektör uzun zaman alacak gibi gözüküyor. E, taleplerimizi Sayın Cumhurbaşkanımıza, ilgili bakanlıklara ilettik. Hatta ikişer defa ilettik. Niye istediğimizi, niye diğer sektörlerden farklı bir sektör olduğumuzu, desteklenmesi gerektiğini teferruatlarıyla anlattık. Bilgilerle, belgelerle. İşte en büyük problem biliyorsunuz ücretsiz taşıma. Bütün pandemiden bütün esnaf grupları etkilendi. Ancak bizim farkımızı az önce de söyledim. Ücretsiz hizmet yaptırılan tek sektörüz. Çalışmak zorunda olan, kamu hizmetini aksatmamak için çalışmak zorunda olan ve çalışırken de sürekli borçlanan, zarar eden bir sektörüz. Dolayısıyla kanuni düzenlemeler istedik. En kısa sürede hayata geçmesini umut ediyoruz. E, haklı taleplerimiz, böyle devlete ilave yük getirmeyecek talepler. Belediyelerin bütün illerde, seksen bir ilde çalışan arkadaşlarımızı belediyelerin destekleyebilmesi için kanunla düzenleme de gerekiyor. Onu da Çevre Bakanımıza ilettik. Ee, en yakın zamanda düzeltelim dediler. Onu bekliyoruz. Belediyeler desteklesin hiç değilse dedik şu süreçte. Ama mevzuatlar engel oluyor. Dolayısıyla zor bir sektör. Yani pandemi bittikten sonra ayakta kalabilir miyiz bilmiyorum destek gelmezse. Zor durumdayız. Ama biz Tüm Özel Halk Otobüsleri Birliği yönetimi olarak ilgili bütün kurum ve kuruluşlara, bütün siyasi partilere, genel başkanlar, genel başkan yardımcıları düzeyinde anlattık. E, takdir Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin, işte Cumhurbaşkanımızın, ilgili bakanların e, bu camiayı artık yormamaları gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü hakikaten e, söyleyecek söz de kalmadı. Yani insanlar şimdi diğer illerden arkadaşlarımız arıyor. Diyor ki ya Bursa Büyükşehir Belediyesi güzel bir model yapmış. Biz büyükşehir olmadığımız için yararlanamıyoruz. Bizim günahımız ne? E bunu da mevzuat engelliyor. İşte mevzuatın, yani kanunun düzel, düzeltilmesi lazım. Bilmiyorum, umutla bekliyoruz. Taleplerimizi ilettik ilgili yerlere. Kısa sürede de çözülmesi en büyük beklentimiz. Destek verdi belediye başkanları. Ama genel olarak e, beklentimiz şuydu. En azından e, yeni açıklanan bir paket açıklandı biliyorsunuz. üç yıl ödemesiz kredilerle veya hibe destekleriyle bu sektörün desteklenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü küçük bir sektör değil. Yani Türkiye genelinde nereden baksanız bir beş yüz bin kişilik bir kesim var. Bu sektörden geçinen, etkilenen, destek aldığımız yan sektörlerle birlikte çalışanlarımızla birlikte büyük bir sektör ve maliyetli bir sektör dediğim gibi. Üstüne basa basa her konuşmamızda da söylüyoruz. Türkiye'de tek ücretsiz hizmet yaptırılan sektör halk otobüsleri.
E, Bir de diğer ticari araçlarda olmayan, işte belediyelere yolcu başına pay ödeyen, devir ücreti ödeyen, ruhsat parası ödeyen bir sektörüz. Belediyeler adına toplu taşıma hizmeti yaptığımız için belediyelerden de bu anlamda çok ciddi destek bekliyoruz. İşte Ankara'da Mansur Bey destekleriyle yürüyor. İstanbul yeni bir modele geçti. E Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin uyguladığı model çok güzel. Kocaeli e, Büyükşehir elinden geleni yapıyor. Ama beş bin üç yüz doksan üçe tabi belediyeler adına hizmet yapan esnaflarımız, o illerdeki esnaflarımız hakikaten zor durumda. E, birçoğu battı zaten. Otobüsleri çektiler. Birçoğu yok parasını araçlarını devretti. Birçoğuna bankalar müdahale etti. E, bunlar yaşanmamalıydı ki bu hasar da bu camiayı bir beş on yıl geriye götürdü açıkçası. Millet çünkü birikimlerini kullandı esnaflarımız. Elinde avucunda ne varsa sattı. İşte kredi deseniz çekemiyoruz. Çünkü araç yenilemek, sürekli araç yenilemek zorunda olduğumuz bir sektör olduğu için zaten hali hazırda hepsinin kredi borcu var. Yönetmeliklere göre, illere göre değişen araçların yaş grupları var. Araç yaşını doldurduğu zaman öyle ya da böyle değiştirmek zorundasınız. Dolayısıyla borçlu bir sektördük. E şimdi birçok arkadaşımız kredi de kullanamıyor, borcu çok olduğu için. E, bilmiyorum, hayat normale döndüğünde de e, bu sıkıntıların giderilmesi uzun zaman alacak ki ayakta kalabilirse sektör uzun zaman alacak gibi gözüküyor. E, taleplerimizi Sayın Cumhurbaşkanımıza, ilgili bakanlıklara ilettik. Hatta